Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan ve nefis ilişkisi. Nefis bir at gibidir. Kiminde o atın yularını iman, tevhid, teslimiyet ve tevekkül ile te- İslam tutar. Kiminde şirk ve günahlar ile şeytan tutar. Yularını şeytana kaptıranlar ise cehenneme dalar. O atı Müslümanda en iyi terbiye eden ise oruçtur. Bununla beraber nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis aşırı şekilde kötülüğü emreder. Rabbim açıyıp korumuş başka, şüphesiz Rabbim çok bağışlayan pek esirgeyendir. on iki elli üç. Andolsun biz insanı yarattık ve nefsini kendisine fısıldadıklarını biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf on altı. Kendini kınayan, pişmanlık duyan nefse yemin ederim. Diriltip hesaba çekileceksiniz. Kıyame iki. Kötü duygularını kendisine ilah edinen kimseyi gördün mü? Sen Resulüm onu koruyucu olabilir misin? Furkan kırk sekiz. Heva ve hevesini ilah edineni ve Allah'ın kendi katındaki bir bilgiye göre saptırdığı, kulağını ve kalbini mühürlediği, gözünün üstüne de perde çektiği kimseyi gördün mü? Şimdi onu Allah'tan başka kim doğru yola eriştirebilir? Hala ibret almayacak mısınız? Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şeytan, şeytan eden nefsidir. Şeytan nefsine aldanmış ve kibirlenmiştir. Bunun için nefis yetmiş şeytandan daha güçlüdür. Şeytan nefsi kandırır. Nefis güçlü bir binek gibidir. Ya iman, ibadet, tevhid, teslimiyet, tevekkül ile o nefse İslamiyet'i yaşayarak biz bineriz ve nefis bizi Allah'ın rızasına götürür. Ya da şirk, isyan, günahkar, iman zafiyetimiz, kibrimiz, tevhid akidesindeki eksikliğimiz, şükürsüzlüğümüz, ibadetsizliğimiz, Allah'tan uzaklaşmamız, güvensizliğimiz, günaha düşkünlüğümüz ile nefsimize şeytan biner ve bize hakim olup alır, bizi cehenneme götürür. Allah korusun.